Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Yapım şirketinin yayınladığı resmi bölüm özeti şöyle. Eda için artık yolun sonudur. Serkan için her şeyi göze alarak Deniz'le nikah masasına oturacaktır. Tek istediği Serkan'ın geri dönmesidir. Serkan'ın ise kafası çok karışıktır. Eda oyununa devam ederken Serkan da içindeki duyguları çözmeye çalışır. Aydan ve Ayfer nikah olmasın, Eda ve Serkan birleşsin diye plan yapıp Serkan'la Eda'yı bir araya getirir. Peki bu buluşma Serkan'ın hafızasını yerine getirecek mi? İki aşık barışacak mı yoksa sonsuza kadar birbirlerini mi kaybedecekler? Cevabı Fox ekranlarında olacak. Bu özete ek olarak dizimize yeni bir karakterin gireceği haberini verelim. Ünlü oyuncu Sinan Albayrak otuz beşinci bölümden itibaren dizimize Kemal karakteriyle dahil olacak. Kemal Aydan'ın çocukluk aşkıdır. Hiçbir zaman evlenmemiş olan Kemal, şimdilerde büyük tutkusu olan denizle iç içe bir yerde kendine ait küçük bir evde yaşar. Aşkını kalbine gömmüş biri olarak her şeyden uzak, kendi halinde yaşarken beklenmedik bir olay ile hayatı değişecektir. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.